Evet arkadaşlar, size marul örneğini anlatmaya çalışacağım. Bu gördüğünüz bebek yeleği olacak. İnce ipten başladım. Siz nasıl ipten başlarsanız başlayın. Örnek aynı temel şekillere dayanıyor. İlk başta 7 sıra haroşa ördüm gördüğünüz gibi. 2 tane ördüm. Ondan sonra ip aldım. 3 ilmeği kestim. Hemen elimle göstererek örerken gösteriyorum. Daha iyi anlamanız açısından. İp alıyorum. 3 tane ilmeği tek bir ilmek yapıyorum. Gördüğünüz gibi tek bir tane de kestim. Evet. Şimdi 3 ilmek tek bir ilmek oldu. Tekrar ip alıyorum şişime. Yanındakileri örüyorum. 1 2 3. Yine aynı şekilde ip alıyorum şişime. Yandaki 3 ilmeği kesiyorum. Demin yaptığımızın aynısı. 3 kesiyoruz, 3 örüyoruz. Şöyle tek bir ilmek oldu gördüğünüz gibi yine. Bakın. İp alıyorum. Yandaki 3 ilmeği örüyorum. Gördüğünüz gibi. 3 ilmek bitti. Ne yapıyorum? Tekrar ip alıyorum. Bu iki tanesini bir kere de örüyorum. İlmek sayım böyle olduğu için ben bunu bu şekilde yaptım. Tersine geliyoruz. Arka tarafında hepsini ters şekilde örüp gidiyoruz. Yoksa örneğimiz çıkmaz. Evet, ilk baştakini aldık. Şu ip aldığımız boşluğu nasıl öreceğiz? Burada hata yapabilirsiniz. İpi ön tarafına atıyoruz. Şu alt tarafından görüyorsunuzdur umarım. Alt tarafından ne yapıyoruz? İpi içinden geçirdik. Böylece ilmek oldu. Başka türlü yaparsanız olmuyor arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekilde tersten örüyoruz. Böyle. Bütün sırayı bu şekilde ters örüyoruz. Gördüğünüz gibi ters örüyoruz, bitiriyoruz. Tekrar baş tarafta yine gösterdiğim gibi ip alıyoruz. 3 tane örüyoruz. Aynı örneği koyuyoruz. Fotoğraflarını da yayınlayacağım. Daha iyi anlarsınız. Evet, bu kadarını yeter. Örneğimizin arka tarafı bu. Bu tarafı da düz. Ördüğümüz kısma bakalım isterseniz. Evet, demin ördüğümüz kısım burası.
Gördüğünüz gibi. Şurası 3 tane kestiğimiz yer. Şurası 3 tane ördüğümüz yer. Bakın ördüğümüz yerler düz oluyor. Bir dahaki döndüğümüzde de buraları keseceğiz. Bu ip aldığımız yerleri öreceğiz. Hepinize kolay gelsin. Umarım iyi anlatmışımdır.